Başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Yorumcu koltuğundaysa kıymetli arkadaşım Ertem Şener oturuyor. Yeni Rivals sezonunda açılış maçının heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Bears, Flyboys'la karşılaşıyor.
Özkan sezona iyi bir başlangıç yaparak rakiplerine karşı ne kadar iddialı olduklarını göstermeleri gerekiyor.
Şutunu çekebilir. Takımı için uygun bir fırsat arıyor. Şut için mutlak fırsat. Harika bir savunma örneği.
Savunma tam zamanında davrandı. Mutlak gol şansıydı.
Ve Bears'in ilk 11'ine geçiyoruz. Kalede Yann Sommer, Gabriel ve Ruben Dias savunmanın göbeğinde. Hücumdaysa Mario Gomez var. Şimdi hazırlık pasları yapıyorlar. Şimdi eşitliği bozabilir. Ve takımını öne geçirdi. Deyim yerindeyse bu gol geliyorum dedi. Yerinde müdahaleyle topu kesti. İyi baskıyla bu topu kesiyor. Bakalım şimdi ne yapacak? Tehlikeli bölgeden frikik kullanacaklar. Çok etkili bir frikik ve kaleci son derece zor bir kurtarışa imza atıyor. Topu ceza sahasına doğru gönderdi. Kalesinde iyi yer tutuyor. Svava. Ve bu pas istediği yere gitmiyor. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. İyi bir müdahale ve top dışarıda. Taç. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas.
Ve top taç çizgisinden çıkıyor. Şimdi içe kat etmeye çalışıyor. Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar.
Dikkatli davrandılar ve tehlikenin daha da büyümesini önlediler.
Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var. Ruben Neves. Ruben Neves. Svava. Bers topun hakimiyetini alıyor. Etkili bir pas olabilir. Şimdi hızla atağa çıkıyor. Gol, gol, gol! Beraberliği yakalıyorlar. Baskı altında ilerleyemedi ve top dışarıda. Riquelme. Şimdi topu ileri taşıma şansı yakaladı. Ve ceza sahasına doğru bir orta gönderiyor. Sert şut farklı şekilde dışarıda.
Çok kuvvetli vurdu ama kaleci için herhangi bir tehdit yaratamadı.
Pozisyon aldı ve pası kesti. Ve hakem bu pozisyona faul diyor. Serbest vuruş kullanılacak. Sergey Milinkovic-Savic. Hakemden avantaj kararı geldi. Manuela Giuliano.
Ve ön alanda topu kaptı. Şimdi kat etmeye çalışıyor. Kısa sürede üst üste gelen top kayıpları.
Bakalım bu top kayıplarının sonu nereye varacak?
Quinones. Ceza sahasında topu rakipten alıyor. Taç atışı kullanılacak. Ruben Neves. Alex Berenguer. Flyboys topu rakibe verdi. Quinones. Bu hücum fırsatını değerlendiremiyorlar ve top karşı takıma geçiyor. Alex Berenguer. Sergey Milinkovic-Savic. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı. En az bir dakika daha oynanacak. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor. Ve mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. Gaya. Ve önemli bir hücumdan eli boş dönüyorlar. Alphonso Davies. Svava. Son derece kritik bir pas arası yapıyor.
Rakibin pasını çok iyi takip ederek engellemeyi başardı.
Ve şimdi karşı hücum gelebilir. Takımını öne geçirebilecek mi? Çok az farkla kaçıyor.
Kontra ataklarda ne kadar tehlikeli olabileceklerini gösterdiler fakat biraz da şansa ihtiyaçları var.
Svava. Svava. Flyboys hücumda hareketleniyor.
Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor. Havadan iyi yere gönderdi. Yardımcı hakemin uyarısıyla offside kararı geliyor. Top dışarıda, taç kullanılacak. Riquelme. Gomez. Bers topu rakibe verdi. Svava. Brandt. Ruben Neves. Bu şutla eşitliği bozacak mı? Ve top ağlara gitti. Mücadelede tekrar öne geçtiler. Pası gördü ve kesmeyi başardı. Bers rakip ceza sahasında pozisyon arayacak. Çok net fırsat. Kalesinde iyi yer tutuyor. Svava. Flyboys kanattaki boşluğa yöneldi. Tehlike büyüyordu fakat tam zamanında pas arası geldi. Ve kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat. Savunmanın bir an önce yerleşmesi lazım. Pas düşüncesi yerinde. Korner Bers'in. Şimdi teknik direktör oyuncu değiştirme hakkını kullanıyor. Kaleci müthiş uzandı ve bu topu kurtardı.
Bu köşe vuruşu beraberlik golü için önemli bir fırsat olacak. Tribünler de bunun farkında ve desteği iyice arttırdı. İstatistiklere baktığımızda rakip ceza sahasında girdikleri pozisyon sayısı epey etkileyici. Fakat bunları gole çeviremedikçe pek bir anlamı olmuyor ve işte böyle yenik durumda oluyorsunuz. Kale önünde daha keskin olmaları lazım.
Yeni şut fırsatları için şimdi iyi bir savunmayla topu geri almaya çalışacaklar. Ve bu topu hatasız biçimde kontrol ediyor. Thierry Henry. Bu topun geçmesine izin vermiyor. Brandt. Topu merkeze doğru taşıma çabasında. Bu önemli hücum fırsatını iyi değerlendiremiyorlar.
Etkili bir pas olabilir. Ve rakip takım tehlikenin büyümesini engelliyor. Svava. Ruben Neves. Svava. Ve baskıya karşı topu oyun alanında tutamıyor. Kulusevski. Bu hücum fırsatını değerlendiremiyorlar ve top karşı takıma geçiyor. Alex Berenguer. Alex Berenguer. Çok kritik bir kurtarışla farkın açılmasını önlüyor.
Bu kurtarış gelmeseydi geri dönüş umutları tamamen tükenecekti.
Topu ceza sahasına doğru gönderdi. Köşe vuruşu etkili geldi ama kaleci hata yapmadı. Bir farkla geride oldukları maçın bitimine artık kısa bir süre kaldı. Ve top ağlarda gol! Son dakikalarda beraberlik golünü buluyorlar. Sergey Milinkovic-Savic. Öne geçme şansı. Risk almıyor ve topu kornere gönderiyor.
Riske girmeyerek mantıklı olanı yaptı. Kornerde dikkatli olmaları lazım.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Müdahale başarılı. Ve normal sürede son 5 dakika. Sergey Milinkovic-Savic. Topu havadan gönderdi ve takım arkadaşı yetişecek gibi. Top direkten dönüyor. Zaten bu pozisyon için offside kararı geliyor. Svava. Ruben Neves. Manuela Giuliano. Son dakikalarda bir gol bularak bu maçı kazanmak istiyorlar. Son dakikalarda öne geçebilmeleri için bu köşe vuruşu altın değerinde. Topu tam olarak uzaklaştıramıyor. Fırsatı değerlendiremediler. Thierry Henry. Karşı atağa çıkmak için müsait pozisyondalar. Büyük fırsat. Ve top hala oyun alanında. Ve mücadelenin son düdüğü geldi. Takım